Verdiğiniz yani bize hizmet verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Çok güzel hizmetler. Ben toplumun sağlığına
Engelli bireylerin toplumsal hayata katılımlarının sağlanması ve hayat standartlarının yükseltilmesi çağdaş toplum anlayışının bir parçasıdır. Engelli bireylere sahip çıkmak, onların sorunlarını, çözümlerine katkıda bulunmak ve yaşamlarını kolaylaştırıcı önlemler almak hepimizin ortak sorumluluğudur. Devletimiz son yıllarda kanun ve yönetmeliklerle engellilerin bakımı, sağlığı, eğitimi, istihdamı ve toplumsal hayata katılımını kolaylaştırmak amacıyla önemli mevzuat düzenlemeleri yapmıştır ve yapmaya devam etmektedir. Biz de bu engelli diş merkezini engelli bireylerimizin sağlık hizmetine daha kolay ulaşabilmesi için bu açıdan hizmet verebilmek için kurmuş bulunmaktayız.
Merkezimiz yeni açıldığı için şu aşamada diş ağrılarını, işte diş eti problemlerini, kanal tedavisi gibi, dolgu gibi, çekim, gerekirse çekim gibi tedaviler uyguluyoruz.
Dişim ağrıyor, diş tedavisi için geldim. İlk defa geliyorum daha. Böyle geldim.
HDS'den gördük, randevu aldık. İlk defa geldik, yani çok iyi olduğunu da düşünüyorum. Bir şey olmuş.
Doğuştan fizik her şey var. Şeyim, doğuştan hastalığım. Orta bir engelim var. Daha yeni geldik. Yani iyi, iyi, iyi bir şey yani.
Çok
Buradaki hizmetlerden çok memnun kaldık. Doktor Bey'i ben daha önce zaten diş hastanesinde de gitmiştim. Orada gitmiştim. Diş çok güzel çekiyor. Çok güzel tedavi etti. İlgilendi. Ben paralı gitmiştim ama yani bir doktora memnun hiç kalmadım. Bu doktor bey kaplamamı söktü. Yerine yeni dişleri yaptı, altını temizledi. Röntgen çektirdi. Ondan sonra tekrar taktı dişi. Çok güzel ilgilendi. Allah razı olsun. Buradaki hizmetlerden çok memnun kaldık. Bütün bölümlere çıkıyoruz tek tek işte. Bugün de göğüse geldik. Babamla muayene oldum işte. Hizmetlerden çok memnunuz. Doktor Bey'i de çok beğendik. Ellerine emeğine sağlık. 20 seneye yakındır tedavi görüyorum. Ya dişim biraz ağrıyordu. Geceleri zonk zonk ediyordu. Kurshanede dediler ki gitmek ister misin dişe dediler. İsterim dedim. Doktor Bey'e gelince o da film çektirdim salı günü. Çarşamba günü gel 1.30'da dedim, dişlerine bakalım dedi. 1.30'da geldik buraya işte. Ondan sonra işlemleri yaptı. Tekrar bir filme gönderdi. Onu da çektirdi, baktı. Dişi geri taktı yerine. Çok memnun kaldık. Doktorumuza da çok teşekkür ederiz.